Escars kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Böyle bir giriş yapayım buradan dedim. Şimdi Eurasia Motorsport Weekend mi? Tam emin değilim, altına yazarım etkinliğin ismini. İşte eski V Weekend'in olduğu yerde İstanbul Park'ta yine arabalarla ilgili bir etkinlik var. Şimdi ona gidiyorum. Orası kalabalık olur, gürültülü olur. Hani giriş yapamam diye burada bir giriş yapayım dedim. Orada görüşürüz.
Bunu geçen sefer görmüştük.
Olabilir.
Sarı.
Bu Phoenix Yellow diye geçiyor, sarısı. Bu M3'e özel bir renk yani.
Gözüm hala vagonda yani, kusura bakmasın kimse.
Buna niye bakmıyorsun? Hayırdır?
Ya A kasalarla çok şeyim yok. Ben genelde eski kasalarını beğeniyorum Mercedes'in.
A45
Hani yenileri bana sıradan geliyor. Hani bak karşımda şunları görünce bunlar aşırı eski kasalarım ha.
diyorsun.
Bak favorim şu gri olan.
Green, onun ne özelliği var?
Bilmiyorum, tipi hoşuma gitti. Çok bir özelliği yok da.
Tipi.
Şu siyah olan da güzel.
Ne bileyim. Sen eserler zaten benim bildiğim en çok sevilen kasalar.
Eserler.
Baksana gidiyor.
Selim diyor ki buradan istediğimiz bir arabayı seçip sürüyoruz değil mi pistte diyor.
Ha, aynen tabii. Keşke. Sen bunu seçersin. Pistin yarısında da hararet yapar bu zaten.
Yapmaz oğlum.
Yapar. 450 sel.
Selmiş bu büyük. Arkadan bayağı Amerikan mı bu? Amerikan versiyonu.
350 SL var.
500 SL var.
500 SL.
Bak şu da güzel bir araba. 150C ama bilmiyorum. Bunu ilk defa gördüm böyle bir kasayı. Çöp mü bu? Bilmiyorum. Plaka da SL. Plaka da SL.
24. 24 valve mi acaba?
4 var. Olabilir.
Allah Allah. Oy. Bu herhalde ilk G kasalardan mı?
Muhtemelen.
Hepsi birbirine benzediği için bilemiyorum yani. Eski herhalde, aynen.
Önünden belli.
Burada da drift araçları var. Bak şu 3 kasa mı? Aynen E46. Bir de BRZ var.
BRZ var iki tane.
Oo.
Araba dediğim bu işte.
Japon.
Ama bunun tek, yani bence şahsen kötü yanı 2 CZ'yi koymuş içine. Kendi orijinal motorunu çıkarmış.
Niye?
Supra mod ne bileyim. Yani bence bu arabayı bu araba yapan kendi motoru içindeki.
Görüntüsü bayağı güzel.
Porsche.
Porsche, Porsche her zaman Porsche'dir.
Maserati. Bak Porsche ile kapıştım demiştim ya, buydu Maserati.
Bu muydu?
Aynen. Ama bu V8'i, bunun V6'sıydı. Bu Ferrari 458'deki motor.
Nasıl yalıtımlı her şeyi?
Abi eğer resim çekiyorsan Instagram'a takip etmek zorunda.
Tamam.
Kapı vereyim abi.
Instagram.
Harcamışsın. Sarı çekiliş yayın oluyor.
Sağ olasın abi.
Bu arada bizim de profesyonel makinemiz var. Ücretsiz çekiyoruz. Ücretsiz Instagram'dan alıyorsunuz. İstediğiniz arabaya çekinebilirsiniz.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Takibi bekliyorum.
Tamam. Tamam.
Corvette.
Bir tarafta S13 aracıyla Muhammed Başar. Diğer tarafta E36 aracıyla Kenan Büyükbahçeci. Battle Show.
Kaçırmadan drift'i mi izleseydik ya? İzleyelim evet ya.
RS4 mü M5 mi?
RS4 ya.
Diyorsun.
Kapı kapıya mücadelesi
Bence.
Neden?
sizler.
Dış görünüş olarak mı? Ben görünüş olarak seçtim şu anda da.
Yani.
Sence sen BMW'ye gider gözün.
M5 abi. Ben arkadan itişçiyim. Tamam, bir aralar quattrocu olmuşluğum var ama yani.
Bence ikisine de binsen fikrim değişir.
Sizler de pilotların sağ koltuğunda yer almak istiyorsanız satın alabilirsiniz.
Manuel ha.
Abi M5'te gidelim. Bunun arkası bir değişik güzel. Önü de gerçi bir değişik. Kanka bu Fiat mı oluyor?
Fiat aynen o.
Değerli motospor severler, drift alanına yaklaşın ve
Bu aslında galiba Fiat Sport Coupe tam ismi. Sürmesi bayağı eğlenceli diyorlar bunu. Aynen. Önden çeker.
Bir an M6 sandım da M6 değil bu. M6 olsa karbon tavan olurdu.
Şeye bakalım mı bitmeden drift'e?
Drift'e bakalım da o sürekli oluyor galiba ya.
Beygir çıkar. 2JZ motoruyla Muammer Paşa.
Adam ne yapıyor?
Adamı koksam
Bazı
Evet, vallahi.
Kaç tekerlekli? Değil mi? Bununla uçurumdan düş bir şey olmaz mesela. Kafes var ya.
Ha yani. Sana bir şey olmaz. Araba paramparça olur da.
Aa, Prelude yine gelmiş.
Aynen. Prelude olmazsa olmaz abi. Sen Prelude alana kadar Prelude göreceğiz biz.
Basmış mı bu sefer? Basık değildi.
Aynen Air.
Şeyi de aldı götürdü abi.
Yerli aracına bak. Kaza mı oldu? Araba çıkıyor. Niye hayvan gibi?
Clio kaptı lan o. Aha. Yapmamış.
Erken fren yaptı.
Aa.
Porsche 73 Lotus'a gördün mü? <laughs> Gariban Octavia geliyor. Evet be. Belki 2-0. Yine Clio.
Ya soğutmak için de mi?
Soğutma turu atman lazım, yoksa arabayı bir anda durdurursan hararet yaparken motor daha da iyice ısınır. Bunlar kap araçları. Normal Opel gibi değil yani bunlar. Of, freni iyi yaptı ha.
Evet abi.
Octavia sert fren yapmıyor da Minor'da iyi fren koydu.
Az önce bağıranlar.
Aynen. Baksana, bunların hepsi piste çıkacak. Cupra var, Porsche var, M2 var, Golf var, Type R var, i20 bak GTR var, yeşil AMG GTR.
Ama plakalı.
Visit FG Digital TV.